Bu adam da ne diyor? Rabbim bana ihanet etti. Rabbim bana ihanet etti maksat ne? Bana itibar etmedi, bana izzet şeref vermedi, beni rezil rüsva etti. Neden? Rızkım yok. Yani neden? Fakirim. Mevlana buyurur, kella, asla doğru değil. Ne demek asla doğru değil? Bunu da bir hadisi kutsiyle anlamamız lazım. Ne buyuruyor hadisi kutsi'de? Cemel tefsirinde geçer bu. İnni la ukrimu men ekramtu bi kesreti dünya ve la uhinu men ehentu bi killetiha. İnnemâ ukrimu men ekramtu bi taati ve uhinu men ehentu bi masiyeti. Sır buradadır. Agah olun, haberdar olun. Ben değer verdiğim adama çok dünya malı vererek değer verdiğimi göstermem. Ben <clears throat> hakir tuttuğum, alçak tuttuğum adamı da az mal vererek, fakir, hakir ederek alçak etmem. Benim bir adama değer vermemle alçak etmemin arasındaki fark şunda belli olur. Kime ibadet nasip ettimse, takva nasip ettimse, haramlardan sakınma, namaz, abdest, zikir, Kur'an, hafızlık, alimlik ve hatta şey. Dünyada hiç itibarı olmasa da, kimse adam yerine koymasa da, beş parası olmasa da ona değer vermişim. Ama kime günah nasip ediyorsam, o adam ağa da olsa, paşa da olsa, yetkili de olsa, zengin de olsa, eğer benim isyanımla meşgulse, haramdan sakınmıyor, emir tutmuyorsa, işte ben onu alçak etmişim. Kella diyor bak ayet-i kerimede. İnsanlar yanlış anlıyor buyuruyor. Şimdi